Açtım açtım. Şimdi daha şey sohbet kısmı ya, o yüzden ben tam başlarken bir daha bakarım.
Yaklaşan Ramazan ayında Türkiye genelinde uygulanacak olan pide fiyatları ve geçen senedeki uygulanan pide fiyatları arasında karşılaştırma yaparak bu sene uygulayacağımız fiyatlar konusunda bir açıklama yapacağız. Geçen sene un fiyatı 380 liradan bu sene 800 lira bandına çıkmış. Undaki artışın %110 olduğunu görüyoruz. Yine geçen sene pidedeki işçilik 364 liradan 839 lira bandına çıkmış. İşçilikteki artışın %120 olduğunu görüyoruz. İşletme giderleri geçen sene 725 lirayken 1360 lira bandına çıkmış. %80 bir artış var. Geçen sene tüm Türkiye'de uygulanan pide fiyatı ise 33,5 lira. Yani gramlar farklılık arz etse de azami olarak geçen sene Türkiye genelinde en yüksek pide fiyatı 33,5 liraymış. Bu sene odalarımıza yapmış olduğumuz genelge ve görüşmeler neticesinde azami kilogram fiyatı 60 lira olacak. Dolayısıyla geçen sene 33,5 lira olan pide fiyatı bu sene 60 lira uyguladığımızda %80 bir artış olduğunu görüyoruz. Giderlerimize baktığımızda %100'ün üzerinde bir artış varken %80 artışı vatandaşlarımızın da makul karşılayacağını ümit ediyorum. Buna göre Ankara ilinde 250 gram pide, Ramazan pidesi 15 liradan satılacak. Yine Antalya'da 250 gram pide 15 lira. İstanbul'da 250 gram pide 15 lira. Fakat her ilçede, her ilde odalarımız kendi maliyet hesabını yaparak ilgili olan Esnaf Odaları Birliği'nden fiyat alacak. Dolayısıyla o coğrafi yapıya göre, vatandaşımızın arzusuna göre değişik gram ve fiyatlarda pide üretilecektir. Ama Türkiye'nin hiçbir yerinde kilogramı 60 liranın üzerinde olmayacak. Yani İstanbul'da bir yerde veya bir işletmede 250 gram pide 15 liraya satılırken aynı şekilde 330 gram pide 20 liradan satılabilecek. Veya bir başka vilayette İzmir'de 300 gram pide 18 liraya satılacak fakat kilogramı 60 liranın üzerinde olmayacak. 60 liranın altında olan illerimiz olursa olacak. Fakat 60 liranın üzerinde hiçbir yerde uygulama olmayacak. Geçen sene oranla baktığımızda aradaki farkın %80 olduğunu görüyoruz. Bu anlamda ekmek fiyatlarını değerlendirecek olursak 2023 yılında asgari ücret 8,5 lirayken 2024 yılında asgari ücret 17 lira olmasıyla birlikte asgari ücrette %100 bir artış olduğunu görüyoruz. Aynı şekilde un fiyatı 380 liradan 700 lira bandına geldiğinde %84 bir artış var un fiyatında. İşletme giderlerimiz 4500 lirayken 7000 lira bandına geldiğinde %55 bir artış söz konusu. 2023 yılında ekmeğin kilogram fiyatı 35,5 lirayken 2024 yılında ekmeğin Ocak ayında kilogram fiyatı 40 lira. Azami uygulanan kilogram fiyatı 40 lira. Yani ekmekteki artışın da %14'te sınırlı kaldığını görüyoruz. Bütün bunları değerlendirdiğimizde bakacak olursak 2002 yılında asgari ücret 184 lirayken 1 kilogram ekmek 1 liraymış. Yani 184 kilo ekmek alıyorsunuz. Bu da 200 gram üzerinden 920 adet ekmek yapıyor. 2002 yılında asgari ücret alan vatandaşımız aldığı asgari ücrette 920 adet ekmek alıyor. 2024 yılında asgari ücretin 17 bin lira olduğunu varsayacak olursak ki uygulanan fiyat bu. Ekmeğin kilogramı 40 lira olduğunda 425 kilogram ekmek alıyor. 200 gram üzerinden baktığımızda 2125 adet ekmek almış oluyoruz. Yani 2002 yılında 920 adet ekmek alınırken asgari ücretle, bugünkü asgari ücretle 2125 adet ekmek almış oluyoruz. Aradaki ekmek farkı da 1205. Dolayısıyla burada ekmek fiyatının çok makul olduğunu görmek mümkün. Yani 2024 yılında bizim giderlerimiz, işçilik giderlerimiz %100 artarken, undaki gider %84 artış gösterirken, işletme giderlerimiz %55 artış gösterirken, 2023 yılının sonunda 2024 yılının başında ekmeğe gelen zam oranı %14'te kalmış oluyor. 2002 yılına göre kıyasladığımızda da 1205 adet ekmek asgari ücret daha fazla almış oluyor. Yine pide olayında da bizim giderlerimiz %100'ün üzerinde bir artış gösterirken bu sene pideye geçen seneye göre gelen fark %80'le sınırlı kalmış oluyor. Ben bu vesileyle Ramazan ayının ülkemize, dünya Müslümanlarına hayırlar getirmesini temenni ediyorum. Gazze'deki zulmün de son bulmasını Yüce Allah'tan temenni ediyorum. Bütün herkese, sizlere, vatandaşlarımıza, esnaflarımıza hayırlı Ramazanlar diliyorum. 250 gram 15 lira olacak.
Bu Ankara'da 250 gram 15 lira, Antalya'da o şekilde, İzmir ilimizde 300 gram 18 lira ama İstanbul'un ilçelerinde 250 gram 15 liranın yanında 330 gram 20 lira veya 500 gram 30 lira vatandaşın talebine göre esnafımız üretebilir. Ne kadar satılıyorsa o kadar üretimi gerçekleştirebilir ama şu bir gerçek ki Türkiye'nin hiçbir yerinde 60 liranın üzerinde olmayacak. Odalarımız müracaatlarını yaparken ilgili birim olan Esnaf Odaları Birliği'nden pide tarifesi alırken 60 liranın üzerine çıkmamaları konusunda gerekli görüşmelerimizi biz arkadaşlarımıza yaptık. Geçen sene kilogram fiyatı 33,5 liraydı azami. Yani bir vilayet vilayet değil, ülke genelinde baktığımızda kilogram fiyatı 33,5'tan üzerinde olan yer yoktu. Bu sene 33,5 lira kilogram fiyatı olan yeri bu sene baktığımızda 60 lira olduğunda artışın %80 olduğunu görüyoruz. Oysa ki işletme giderlerimize baktığımızda %100'ün üzerinde bir artış söz konusu. Evet, Ankara ilinde 250 gram Ramazan pidesi 15 liradan satılacak. Yine Antalya'da 250 gram pide 15 liradan satılacak.
Yok yok, öyle tek tek değil. Mesela 3 büyük il için söylerseniz Ankara, İstanbul, İzmir'de 250 gram pide 15 lira, 300'ü 3 lira.
Evet, İstanbul'da 250 gram 15 lira. Bunun yanında 330 gram 20 lira olabilir. Kilogramı 60 liraya geçmemek kaydıyla. İzmir'de 250 gram değil 300 gram pide 18 lira. Onun da kilogramı 60 liraya geliyor. İzmir'de ekmek 9 lira olduğu için pide de onun katı olan 18 liradan gram 300 gram oluyor. 300 gram 18 lira. Ankara'da esnafımız 250 gram 15 lira üretecek. Ankara'da eğer 300 gram pide üretirse 18 liraya satacak. Ama kilogramı 60 liraya geçmemiş olacak. Ankara'da ağırlıklı olarak 250 gram 15 liradan satılacağını söyleyebiliriz.
250 gramı 15 lira, 300 gramı 18 lira diyor.
İstanbul'da 250 gram 15 lira. Demin de ifade ettiğim gibi ilçelerde farklılık arz edebilir. Değişik gram ve fiyatlarda olabilir. Ama kilogram fiyatı hiçbir yerde 60 liranın üzerinde olmayacak. Altında olabilir.
Bir haber.